Hadi gelin çocuklar, gidiyoruz. Hadi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi, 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 hadi. Kasım ayına girdiğimize göre sanırım artık ayvaları toplamanın zamanı geldi. Çok fazla da bir ayva yok zaten. İki tane küçük ağacım var. Ee, onlar da dökülmeden toplamak istiyorum. Zaten ee, köyden şehre taşınacağız büyük ihtimalle bu kış. Sonbaharın güzel renklerini gözümle gördüğüm gibi inşallah kamerada güzel bir şekilde çekiyordur. Bunları size göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyor şu renklerin e, uyumuna bayılıyorum ben bu ayda. Evet, geldik dediğim gibi zaten şurada iki tane küçük ayva ağacım var. Biraz yapraklarından toplamak istiyorum ayvanın zamanı geçmeden. Biraz da bir iki tane de işte ayva var. Çok fazla da yok zaten bu sene. Olsa da çürüyor nedense, hemen fazla kalmıyor. Dayanıklı değil bizim buranın ayvası. Normalde kış meyvesi ama bir ay, bir ay içinde tüketmek gerekiyor. Mantara da bakalım bu esnada. Bizim bu çayırda çok fazla çayır mantarı olur. Artık ben <laughs> yemekten de toplamaktan da bıktığım için birkaç e, gündür uğramadım bu çayıra. Bayağı herhalde çoğalmıştır ya da bayatlamış da olabilir durdukları yerde. Görüntü çok güzel ama inşallah çabuk bozulmaz. Küçükleri de toplayacağım zaten, rüzgar çok oluyor bizim burada. Ben toplamasam bile dibine dökülür, ziyan olur. Düşürdüm. Ay, kopuvermedi. Yere düşmedi. Bayağı da bir sepet ayva buldum. Bu kadar bulabileceğimi hiç zannetmiyordum yani. İki ağaç var ama dediğim gibi küçük de ağaçlar. İyi, İnşallah bozulmadan tüketebiliriz. Zaten şimdi üşenmezsem biraz tatlısını yapacağım birkaç tanesinde. Yaparız beraber. Hadi eve gidelim. Mantar da bakacaktım buralarda ama üşendim.
Ayvaları soymadan önce bir su hazırladım. Onun içine limon sıkıyorum. Ayvalar sararmaması için bu önemli. Çekirdeklerini atmıyoruz. Pişirirken içine atacağım. Renk versin diye. Ayrıca kabuklarını da atmadım. Onlar da renk verecekler. Ne diyorsun oğlum? Ayva tatlısı sen de mi yiyeceksin? Ama kediler ayva tatlısı yemez ki oğlum. Her birine de üçer kaşık şeker atıyorum. Yarım bardak da su ilave ediyoruz ve tam bir saat boyunca aygazda kaynatıyoruz.